Merhaba arkadaşlar, düzlem oluşturma komutları ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Komutumuza tıkladık. Ee, şimdi e, iki çizgiden geçen bir düzlem oluşturacağız. Ee, komutumuzu seçtik. Şu çizgimizi seçiyoruz ve şu çizgimizi seçiyoruz. Görüldüğü gibi e, bize düzlemimizi oluşturdu iki çizgiden geçen. Ee, aynı şekilde e, tekrar baktığımızda şu çizgimizi seçip e, bir de şu çizgimizi seçtiğimizde E, görüldüğü gibi bu ilk seçtiğimiz çizgi üzerine atadı. Diğer seçtiğimiz çizgiye ise paralel halde e, düzlemimizi oluşturdu. Şurada bir seçeneğimiz var. Onun ne olduğuna bakacağız şimdi. Tekrar gelelim. Eğer e, bu seçeneği seçtikten sonra çizgiler farklı unsurlar üzerinde ise buna izin ver, vermeyecektir. Yani çizgilerimizi e, aynı unsur üzerinden seçmemiz gerekli. Mesela buradan bir çizgi seçtik. E, gelip bir de buradan bir çizgi seçtiğimizde bize izin vermiyor. Fakat onu kapattığımızda ise e, bu şekilde e, oluşturmamıza izin veriyor. OK dediğimizde düzlemimizi oluşturmuş oluyoruz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.